Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere yaz aylarında severek içeceğinizi düşündüğüm bir limonata tarifi vereceğim. Bu limonata zencefilli limonata olacak. Ben ilk defa zencefilli limonatayı San Francisco seyahatimizde denedim. Normalde öyle dışarı çok fazla limonata içen biri değilim. Çünkü içine çok fazla şeker koyuyorlar. Ben de çok şekerli sevmiyorum açıkçası. Ama bunu denedim çünkü işte ev yapımı, organik gibi şeyler yazıyordu. Merak ettim ve bayıldım, çok sevdim. Daha sonra da evde kendim denedim ve çok güzel oldu. O yüzden sizlerle de bu tarifi paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimize geçersek çok basit zaten malzemelerimiz. Limon, zencefil, bal ve isteğe bağlı nane kullanacağım. Ben naneyi çok yakıştırıyorum. Ama çok fazla sevmiyorsanız koymak zorunda değilsiniz. Hemen yapılışına da geçersek, öncelikle bir bardağın içine sıktığımız limonu ve balı koyarak güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bir tencerenin içine birazcık su alıp dilimlediğimiz taze zencefilleri bu suyun içinde kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra bir süre bu şekilde demlenmeye bırakacağız ve soğumasını bekleyeceğiz. Hafif soğuduktan sonra süzerek ballı limonlu karışımımızın içine koyuyoruz ve nane yapraklarımızı ekliyoruz. Hafif sıcak olduğu için nane yaprağının kokusu ve tadı içine geçecektir. Daha sonra iyice soğumaya bırakıyoruz ve bir bardağın içine bolca buz koyarak limonatamızı bu bardağa alıp ondan sonra da tadına bakacağız. Bu kadar basit aslında. Zencefilli limonatamız hazır. Siz damak zevkinize göre balını, limonunu, zencefilini ayarlayabilirsiniz. Bazı insanlar birazcık daha tatlı seviyorlar içeceklerini. Onlar birazcık daha bal koyabilirler. Şimdi hemen tadına bakacağım. Yalnız bu içeceği kış aylarında böyle sıcak şekilde de içebilirsiniz. Böyle hani hafif hastalandığınızı düşündüğünüzde, gribe yakalandığınızı düşündüğünüzde sıcak içtiğinizde de gerçekten çok faydalı ve çok sağlıklı. Ve gribe de ben iyi geldiğini düşünüyorum. Açıkçası kış aylarında benim sıkça yaptığım bir çaydı bu. Ama hiç böyle limonata olarak yapmak aklıma gelmemişti. Ta ki işte orada San Francisco'da deneyene kadar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi hemen deniyorum. Of, çok güzel. Böyle gerçekten insanın içini serinletiyor. O nanenin kokusu, tadı zaten çok yakışmış. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.